iki bin yirmi beş yılı için emeklilere yapılacak maaş artışları ve seyyanen zam talepleri Türkiye'de gündemin en önemli konularından biri haline geldi. Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın son açıklamaları, emeklilerin maaşlarında yapılacak olası artışa dair soru işaretlerini artırdı. Erdoğan'ın açıklamalarındaki satır aralarında emekliye zam yapılıp yapılmayacağına dair yanıt aranırken, S G K uzmanı Özgür Erdursun bu açıklamaları YouTube kanalında değerlendirerek önemli tespitlerde bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamalarında, size zam yaparsak enflasyon artar. O yüzden zam yok. Yüksek para verirsek enflasyona neden olur. Bu yüzden düşük maaş vereceğiz. Böylece enflasyon oluşmayacak şeklinde bir mesaj verdiği ifade ediliyor. Erdoğan'ın bu açıklamaları, emekli maaşlarında büyük bir artış yapılacağına dair beklentileri azaltmış gibi görünüyor. Hükümetin, enflasyonu kontrol altında tutmak amacıyla düşük maaş artışları yapmayı tercih edeceği mesajı verildi. Bu açıklamalar, emeklilerin daha yüksek maaş artışı beklerken, hükümetin enflasyonu önleme amacına yönelik bir strateji belirlediğini gösteriyor. S G K uzmanı Özgür Erdursun, Erdoğan'ın açıklamalarını daha derinlemesine analiz etti ve hükümetin maaş artışlarına dair yaklaşımını şu şekilde değerlendirdi. Hükümet, enflasyonun nedenlerinden bir tanesinin fırsatçılar olduğunu düşünüyor. Eğer maaş artışı yapılırsa, fırsatçılar da aynı oranda artış yaparak bu artışı daha da büyütebilirler. Bu durumda da enflasyon artmış olur. Bu yüzden hükümet, düşük oranlarda artış yapmayı tercih ediyor ve fırsatçılar da düşük oranlarda artış yapsın diye bu şekilde bir strateji izliyor dedi. Erdursun'un açıklamaları, hükümetin enflasyonun artmaması için alınan tedbirlerin emekliler için beklenen maaş artışlarına engel olduğunu ortaya koyuyor. Emekliler için yapılan artışların sınırlı kalmasının arkasında enflasyonun hızla artmasını engellemeye yönelik bir ekonomik önlem olduğu iddia ediliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları ve S G K uzmanı Erdursun'un değerlendirmeleri, emeklilerin maaş artışı konusunda büyük bir belirsizlik yaratmış durumda. Hükümetin emekli maaşlarına dair yapacağı artışların enflasyonla mücadele stratejisi doğrultusunda sınırlı olacağı anlaşılmakta. Emekliler, hayat pahalılığı ve enflasyon karşısında daha fazla maaş artışı beklerken, hükümetin yaklaşımı farklı bir yönde şekilleniyor. Bununla birlikte, düşük maaşlı emekliler için yapılacak düzenlemelerle ilgili yeni bir gelişme olup olmayacağı da merak konusu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın açıklamalarının ardından, Erdoğan'ın enflasyonun önlenmesine yönelik politikaları, emekli maaşlarında yapılacak artışın sınırlarını belirlemiş gibi görünüyor. Sonuç olarak, iki bin yirmi beş yılı emekliler için maaş artışlarının sınırlı kalabileceği bir dönem olabilir. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve hükümetin enflasyonla mücadele stratejisi, emeklilerin beklentileriyle çelişiyor gibi görünüyor.
Emekliler, artan yaşam maliyetlerine karşı daha fazla maaş artışı beklerken, hükümetin düşük oranlarda maaş artışı yaparak enflasyonu engellemeyi hedeflemesi, maaş artışı taleplerinin karşılanıp karşılanmayacağına dair belirsizlikleri artırıyor. Hükümetin, emeklilerin alım gücünü artırmak adına daha kapsamlı bir düzenleme yapıp yapmayacağı ise önümüzdeki dönemde netlik kazanacak. S G K uzmanı Özgür Erdursun, Türkiye'nin en önemli ekonomik sorunlarından biri olan enflasyon konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Erdursun, düşük enflasyonun sadece devletin, dar gelirlinin ve yatırımcıların lehine olduğunu belirterek, Türkiye'deki mevcut enflasyon ortamının bu hedefle uyumsuz olduğunu vurguladı. Ayrıca, hükümetin yüksek maaş artışları yapmama kararının arkasındaki ekonomik mantığı ve bunun dar gelirli vatandaşlar üzerinde yaratacağı etkileri de tartıştı. Erdursun, düşük enflasyonun ekonomi için olumlu sonuçlar doğuracağını ifade etti. Düşük enflasyon, devletin borç yükünü hafifletebilir, dar gelirli vatandaşların alım gücünü koruyabilir ve yatırımcıların daha güvenli bir ortamda faaliyet göstermesine olanak tanıyabilir. Ancak, Türkiye'de enflasyonun şu an bu hedefle uyumlu olmadığına dikkat çekti. Yüksek enflasyon, özellikle sabit gelirli bireyler için büyük bir tehdit oluşturuyor ve bu durum, emekli maaşlarının alım gücünü hızla erozyona uğratıyor. Erdursun, hükümetin maaş artışlarına yönelik temkinli yaklaşımını da değerlendirdi. Hükümetin, fiyat artışlarının hızının kontrol altında tutulması amacıyla maaş artışlarını sınırlı tuttuğunu belirtti. Yüksek maaş artışlarının enflasyonist baskıları artıracağı ve fiyatların daha hızlı bir şekilde yükselmesine neden olacağı düşünülüyor. Ancak bu durum, sabit gelirli vatandaşlar için büyük bir sorunu da beraberinde getiriyor. Erdursun, en büyük sorun alım gücünün düşmesidir. Hükümet, fiyat artışlarının hızını yavaşlatmaya çalışıyor. Ancak bu, dar gelirlinin gelir seviyesinin artmaması anlamına geliyor dedi. Erdursun, hükümetin fiyat artışlarının tamamen durması yerine fiyat artış hızını azaltmayı hedeflediğini belirtti. Örneğin, belirli bir ürünün fiyatının yılda yüzde yirmi beş oranında artacağı belirtiliyor. Ancak TÜİK bu artışları daha düşük gösteriyor. Bu durumda, TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranı ile gerçek enflasyon arasında ciddi bir fark oluşuyor. Bu da sabit gelirli bireylerin maaşlarının gerçek enflasyon karşısında değer kaybetmesine yol açıyor. Erdursun'un açıklamalarına göre bu sistemle emekli maaşlarının gerçek alım gücü çok zor bir şekilde korunabilir. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranı gerçek yaşam maliyetleriyle uyumsuz olduğunda emeklilerin maaşlarının değer kaybetmesi kaçınılmaz oluyor. Bu durum özellikle düşük maaşlı emekliler için büyük bir sorun teşkil ediyor. Sonuç olarak düşük enflasyonun tüm taraflar için faydalı olacağına dair görüş, ekonomik denetim ve gelir adaleti açısından önemli bir konu olarak öne çıkıyor. Ancak Türkiye'nin mevcut ekonomik yapısında enflasyonun kontrol altına alınması, hükümetin düşük maaş artışı politikalarının daha geniş bir perspektiften ele alınması gerekiyor. Enflasyonun düşürülmesi adına atılacak adımlar, sabit gelirli vatandaşların refahını artırabilir. Ancak bu süreç, maaş artışlarının daha fazla gerçek alım gücü sunacak şekilde yeniden şekillendirilmesini gerektiriyor.
Emekli maaşlarının yetersizliği ve geçim sıkıntısı son dönemde Türkiye'deki en önemli sosyal sorunlardan biri haline geldi. AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Yerel Yönetimler Başkanı, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Eski Bakanı Öznur Çalık, emeklilerin yaşam şartlarının giderek zorlaştığını vurgulayarak ciddi bir çözüm çağrısı yaptı. Çalık, emeklilerin mevcut ekonomik koşullar altında insanca yaşam sürmelerinin giderek imkansız hale geldiğini belirterek bu duruma müdahale edilmesi gerektiğini söyledi. Çalık, yaptığı açıklamada Ramazan Bayramı için emeklilere yapılacak ikramiyenin en az yirmi bin Türk Lirası olması gerektiğini ifade etti. Çalık, emekli bayramda torunlarına hediye alabilmeli, köyüne gidip mezarlarını görebilmeli. Aylardır emeklinin evine et girmiyor, bir arabanın deposu bin T L'ye dolmuyor diyerek emeklilerin yaşam şartlarının ne kadar ağırlaştığını gözler önüne serdi. Özellikle düşük maaşlarla geçinmeye çalışan emekliler, günlük ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorluk çekiyor. Emeklilerin yaşam kalitesinin giderek düştüğünü belirten Çalık, eskiden ev almak hayali kuran emekliler, şimdi kiralarını ödeyemediklerini ifade ediyor. Ekonomik krizin bedelini emekliler ödüyor. yetmiş milyon vatandaşımız açlık sınırının altında gelire sahip dedi. Çalık, hükümetin bu duruma duyarsız kaldığını ve çözüm üretmesi gerektiğini vurguladı. Çalık, hükümetin ekonomik adaletsizliğe karşı çözüm üretme sorumluluğunu yerine getirmediğini belirterek, ölüme övgü düzelim, yoksulluğa övgü düzelim isteniyor. İnsanca yaşamaya, yaşamın değerine ve refaha kör kalalım isteniyor. Emekliye söz verildi, ancak yerine getirilmedi şeklinde konuştu. Emeklilerin giderek daha kötü yaşam koşullarına mahkum edildiğini ve bunun daha fazla sürdürülemeyeceğini ifade etti. Çalık, emeklilerin temel ihtiyaçlarını karşılamakta zorlandığı bir dönemde hükümetin harekete geçmemesinin kabul edilemez olduğunu belirtti. Emekli çarşı pazar bilmez, yarı aç yarı tok. Kapının önüne çıkamaz oldu diyen Çalık, bu durumu bir sosyal kriz olarak nitelendirdi. Emeklilerin maaşlarının hızla eridiğini ve enflasyon karşısında değer kaybettiğini dile getiren Çalık, fakirlik ve gelir dağılımında büyük adaletsizlikler olduğuna dikkat çekti. Her şeye sürekli zam gelirken, yerinde sayan, hatta enflasyon karşısında eriyen tek şey emekli aylığı dedi. Çalık, bu adaletsizliğin son bulması için yapılması gerekenin seyyanen zam olduğunu belirterek, emeklilerin sadece enflasyon oranlarına göre değil, yaşam maliyetlerine göre bir artış alması gerektiğini ifade etti. Öznur Çalık'ın açıklamaları, emekli maaşlarının yetersizliği ve geçim sıkıntısının Türkiye'nin sosyal yapısı üzerindeki etkilerine dikkat çekiyor. Emeklilerin yaşadığı zorlukların sadece onların değil, tüm toplumun bir sorunu olduğunu belirten Çalık, hükümeti bu soruna acil bir çözüm üretmeye çağırdı. Bayram ikramiyelerinin artırılması, seyyanen zamların yapılması ve emeklilerin refah seviyelerinin yükseltilmesi gerektiğini belirterek, sosyal adaletin sağlanması adına adım atılmasının zorunlu olduğunun altını çizdi.